Herkese merhabalar. Ben burada mantı yapmaya karar verdim. Ee, ilk önce mantının mantıyı çıkartıyoruz. Suyu kaynatıyoruz. Soslarımız için, sos için yoğurt. Yoğurt bu Pınar'dan. Ee, yo- tadına bakıyoruz. Fazlalıkları dolaba aktarıyoruz. Ee, yaptıklarımızı, koyduklarımızı şeye koyuyoruz. Lavabonun içine karıştırıyoruz. Ee, sos kaynamasını bekliyoruz. Ama ben burada kaynatıyorum, su koyuyorum. Yani çok sıkılıyorum burada. En sonunda dayanamıyorum ve yoğurdu yiyorum. Yoğurt aslında ne için birazdan görürsünüz. Ee, şeker koyuyorum içine yoğurdun. Çok güzel oluyor bu arada, deneyin. Ee, bekliyorum sizi. Yoğurt aslında sos içindi. Ama ben yedim. <laughs> Çünkü çok acıkmıştım. Mantı yapıncaya kadar da bekliyorum. Bitirdim zaten onu. Hemen onu da koydum lavaboya. Burada halay teknikleri. Kağıttan halay çekiyorum kağıtla. Bakıyorum kaynamak bilmiyor. Tekrar birazcık daha oynuyorum. Evet. Evet, burada rahmetli amcamız. Evet. Çok yoruluyorum burada. Of, çok yoruldum cidden. Ama çok güzel oldu. Şu an çok sıkıldım ve büyük göze aldım. Ocakta büyük göze aldım. Çünkü bazı şeyleri göze almak lazım. Burada mantı avuçla değil, kaşıkla değil, kaynadıktan sonra koymayı söylüyorum ve kaynıyor. Nane koyuyoruz, pul biber ve e, acı biber. Bu da e, en sonunda da şey ya biber salça, domates salçası koyuyoruz ve bitti. Thank you.